Hepinize merhaba sevgili gençler, değerli çocuklarım. Ben Doktor Gönül Tezcan Keleş, anestezi ve yoğun bakım uzmanıyım. Celal Bayar Üniversitesi'nde çalışıyorum akademisyen olarak. Sizlere şu an bütün dünyayı etkileyen korona salgını ile ilgili birkaç önemli noktayı paylaşmak istiyorum. Özellikle ilkokul 1'den başlayarak lise sona kadar olan tüm gençler benim için çok değerli. Çünkü sizler bizim geleceğimizsiniz. Pandemi ne demek? Bütün ülkeyi, bütün kıtaları, hatta bütün dünyayı tehdit eden salgın bir hastalık demek. Şu an biz koronadan dolayı pandemi günleri yaşıyoruz. Bakın Amerika'da sorun var, Çin'de var, Asya'da var, Afrika'da var. Bizim ülkemiz Asya ile Avrupa'nın bağlantısını sağlayan en önemli noktada bizde de var. Avrupa'da da çok yaygın. Pandemi günlerinde bize düşen en önemli şey önce kendimizi korumak. Nasıl koruyacağız? Evde kalarak. Onun için diyoruz ya, evde kal Türkiye'm diye. Evde kalmamızın amacı ne biliyor musunuz? Salgın hastalıktan önce kendimizi koruyalım, biz hasta olmayalım. Hasta olursak da çevremizi hasta etmeyelim. Bütün amacımız bu. Gençler, sevgili çocuklarım, size çok iş düşüyor. Ben size güveniyorum. Siz hem ailenize kılavuz olacaksınız, hem tüm Türkiye'ye kılavuz olacaksınız. Benim size olan inancım sonsuz. Lütfen evde kalalım. Kendimizi en ciddi enfeksiyon hastalığından koruyalım. Önce kendimizi, sonra çevremizi. Birkaç program daha böyle yapmak istiyorum. Pandeminin ne demek olduğunu paylaştım sizinle. Bütün dünyayı etkileyen çok ciddi bir salgın hastalık. Bununla mücadelenin tek tek önemi evde kalmak. Detaylarını diğer slaytlarımda paylaşacağım. Sizleri seviyorum ve çok güveniyorum. Hoşça kalın.